E, ibadetlerimiz, işte namazımız, orucumuz, haccımız, kurbanımız, bu ibadetleri önce şöyle genel olarak düşünecek olursak, haşa Allah-u Teala'nın bunların hiçbirine bir ihtiyacı yok. Hangi ibadet olursa olsun o bizlere e, fayda sağlayacak şeylerdir. İbadetleri de genel olarak yani şöyle de düşünebiliriz. Tabii bu bahsettiğim benim e, işte e, böyle iyilik cinsinden olan değil de şey olarak namaz gibi, işte oruç gibi, e, kurban gibi ibadetlerimizden bahsediyorum. Hac gibi. E, bazı ibadetlerimizin sosyolojik boyutları var. Yani topluma yansıyan, toplumun iyiliklerini, iyi dinamiklerini ortaya koyan bazı ibadetlerimiz var. Onlar da insanın kişisel veyahut da kişinin psikolojisiyle ilgili, yani ruhuyla ilgili gelişmeleri sağlayan bir tarafı var. Şimdi oruç aslında daha çok kişinin ezberini kendisiyle ilgili kısmını bozuyor. Bahsettiğiniz gibi. Yani e, o işte on iki ay boyunca bizim adetlerimiz var, on bir ay boyunca. Aynı saatlerde yer, aynı saatlerde içer, aynı saatlerde ne bileyim uykuyuruz, işlerimiz, yani böyle yeknesak e, alışkanlıklarımız var bizim. Bu alışkanlıkları hem yeme içme alışkanlığımız hem uyku düzenimiz, her şey e, değişiyor, değişkenlik arz ediyor. E, dediğiniz gibi doğru, ezber bozuluyor. Ancak ben ibadetlerin şu tarafına dikkat etmek, çekmek istiyorum. Tamam, bizim yararımıza ayrı bir konu ama ibadetlerin bir de şu boyutu var. İbadetler hangisi olursa olsun rıza en lillah yapılan şeylerdir. Sırf Allah rızası için. Eğer yaptığımız ibadetin içerisine Allah'ın rızasından gayri şeyler de girerse, mesela yaptığım işi Allah da ve Allah e, razı olduğu gibi kul da beğensin gibi şeyler olursa bu ibadet olmaktan çıkıyor biliyorsunuz. Bu ne oluyor? Bu gösteriş oluyor, riya oluyor. Hatta bunun bir adı da nedir? Küçük şirktir. E, bütün ibadetleri belki de oruç ibadeti bu açıdan saflaştırıyor. Nasıl? Şimdi e, mesela namaz kılıyoruz diyelim. Namaz kılarken insanın e, bir Allah-u Teala'ya tam kendini vermesi var, konsantrasyonu var, değil mi? Bir de böyle e, kafasında birçok düşüncelerle birlikte şekil olarak ibadet ediyor ama e, beraberliği yok. Aslında Miraç kadar e, değerli bir ibadeti öylesine kılmış gibi oluyor mesela.
E, bu, bunun etkileri insanın dertleri, düşünceleri, ne bileyim sağındaki solundaki ilgi, alaka çeken şeyler olabilir, gürültü olabilir. Hani ecdat camileri yaptırırken böyle göz hizasındaki yerlere dikkat çekecek şeyleri yapmıyor. Süsler göz hizasından yukarılara yapılıyor. Kubbeye bir bakıyorsunuz, hayran kalıyorsunuz. Göz hizası yok. Yani konsantrasyon için. E, konsantrasyon aslında yani her şey için gerekli. İşine tam konsantre olamayan birisi işinde çok başarılı olmayabilir. Ee, öte taraftan mesela birisiyle konuşuyorsunuz. Bu eşiniz olabilir, çocuğunuz olabilir, arkadaşınız olabilir, ilk görüştüğünüz kimse de olabilir. Dikkatli bir şekilde onunla e, iyi bir beraberlikte konuşabiliyorsanız e, doğru iş yapıyorsunuz demektir. Başarı, sevgi ve benzeri şeyler bu ilgiden, bu alakadan gelir.